Çok eski zamanlarda bir kral yaşar. Bu kral çok despot, astı astık, kestiği kestiktir. Ama bu kralın yaşadığı kraliyetin olduğu bölgede çok mu güzel bir kadın. O kadar güzel ki kadın, güzelliği dillere destan olur. Vezir bu güzel kadını krala götürmek ister. Tabii ki nasıl götüreceğini de bir türlü bilemez. Krala gider ki, kralım der, bir kadın yaşar der. Kadın o kadar güzel ki insan kıyamıyor yüzüne baksın. Kral der ki derhal o kadını bana getirin. Vezir der dur kralım dur, kadın evli hem de saraya çalışan marangozun karısı. O zaman derhal marangozun kellesini vurun der. Vezir der hayır kralım böyle olmaz, zaten halk sizin neler yaptığınızı biliyor. Peki ne yapacağız? Vezir der ki kralım der bu marangozu çağıralım, buna bir iş verelim, yapamayacağı bir iş verelim. Bu işi yapmazsa kellesini alacağımızı söyleyelim. Kral kabul eder. Hemen çağırırlar. Marangoza derler ki sabaha kadar bin tane tabut yapacaksın. Yarın savaşa gideceğiz ve o bin tabutun hazır olması gerekiyor. Zavallı marangoz imkanları çerçevesinde sadece on tane tabut yapabilir. Marangoz kralın buyruğunu bir şey diyemez. Emrin olur kralım der, çıkar gider. Düşünür, düşünür, düşünür. Ne yapsa ki o on tane tabutun dışında tabut yapamayacaktır. Eve gelir, durumu karısına anlatır. Der ki kral benden bin tane tabut istedi. Eğer yarına kadar bu tabutları yetiştirmezsem kellemin gideceğini söyledi. Karısı der ki sakın ola der, umudunu kaybetme. Gün doğmadan neler doğar. Marangoz der ne dersin hanım? Yarına kadar bin tabutu yetiştiremeyeceğime göre yarın kellem gidecek. Karısı der yok efendi der. Gel biz bir güzelce duamızı edelim, yatalım uyuyalım. Sabah ola hayrola. Neyse marangoz karısını dinler. Bunlar bir güzel dualarını ederler, yatarlar uyurlar. Sabaha karşı askerler marangozun kapısını çalarlar. Kapıyı tak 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 güçlü güçlü. Yatma, kalk, ne yatıyorsun bre gafil. Kalk, kralımız öldü. Derhal ona bir tabut yapman gerekiyor derler. Karısı der ki gördün mü der. Gün doğmadan neler doğar. O yüzden de hayatta hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyelim.